Sevgili arkadaşlar merhaba. Karantina günlerimize yeni bir format daha atmamıza çok az kaldı. Yani Ramazan ayını karşılamamıza. Ramazan'da nasıl çalışmalıyım sorusuna çokça muhatap olmaya başladığımız bugünlerde size opsiyonel 3 programla fikir vermeye çalışacağım. Ama buna geçmeden önce zihni hazır bulunuşluk, işimize odaklanma, Ramazan'ın manevi kazançlarını hayal etme ile ilgili problemlerinizi gidermelisiniz. Mesela sağlığıma zararı olur mu? Oruç çalışma performansımı düşürür mü gibi sorular kafamızdan arınmış olmalı. Bunun tüm bilimsel, manevi kaynaklarını araştırarak sağlam bir odaklanma oluşturmanızı tavsiye ederim. Eğer süregelen bir rahatsızlık durumu varsa bunu istisna bilerek söylüyorum ki bu iş sadece odaklanma ve inanma işi. Bu sayede performansınızda hiçbir şeyin değişmeyeceğine inanın öncelikle. Kaba tabiriyle her şey kafada bitiyor. Nasıl inanırsan öyle olur, öyle başlarsın ve bir bakarsın bir ay daha sınava yaklaşmışsın. Ramazan'da çalışmak zor cümlesini çöpe at şimdiden. Ben bu manevi ayı her anlamda iyi değerlendireceğim ifadesini taç edin kendine. Bu zihni işlemleri hallettiysen güçlendin demektir. Geriye normal dışı diyebileceğimiz iki faktör kaldı. Aslında tek başlarına hiçbir önemi yok bu faktörlerin. Zihni güçlülük onları da çok rahatlıkla alt edebilir. Biri bizim sürekli bir şeyler yemeye, atıştırmaya alışkın oluşumuz. Uzun kahvaltı, ikindi çayları, yanımızdan ayrılmayan su şişesi vesaire vesaire. Açlık, susuzluk hissini gündem yaptırabilir bize birkaç gün. 3 gün içinde bu dürtüler yavaş yavaş kaybolacak. İlk 3 gün buna rağmen tasarruf modu ile çalışma zincirinizi kırmadan devam edin. Göreceksiniz ki oruca alıştım dediğiniz evre çok da uzak değil. Gelelim ikinci faktöre. Uyku periyotlarımız. Uyku düzenimizde kaymalar olması muhtemel. Kendinize en avantajlı gelen düzeni seçerseniz bu faktörden de karlı çıkmış olacaksınız. Bunun için vakitleri ve bünyenizi dikkate alan 3 program hazırladım size. Birinci program 23-3 arası bilimsel açıdan tavsiye edilen uyku düzenine alıştım. Kayma olsa da en geç 12-12.30'da yatarım diyenlerin programı. İkincisi, ben zaten gece geç saatlere kadar çalışıyordum. Az daha bekler, sahur yapar yatarım diyenlerin programı. Üçüncüsü, gece değil ama sabahları gün doğmadan yol alırım, çok da iyi çalışırım diyenlerin programı. Bir tanesini seçip düzenini kurmalısın. Şimdiden bünye bunu kabul etmeli, hazırlanmalı. Tavsiye olarak yepyeni bir şekle bürünüp bünyeni şaşırtmaman. Şu anki gün akışın en çok neye yakınsa o programı uygula derim.
Ramazan programlarımızın en belirgin ortak özelliği uyku ve molalarla günü part part ayırmak. Pil bitince uyumak ama uyandırılmak ve tekrar aşk ile devam etmek. Kendinizle pazarlığı şimdiden yapın arkadaşlar. Şimdi bu üç programa gelin birlikte göz atalım. Birinci programda gece sahur dışında ekstra bir şey yok. Gündüz ise 2 saatlik ders periyotları ve 1 saatlik mola ya da uyku ile değerlendirebileceğiniz aralar var. İkinci programda sahura kadar uyku yok. Gün içinde 2 saate varan uyku ve mola periyotları var. Aynı şekilde etütler var. Ek olarak 12'den sonra 3 saat daha özellikle konu çalışma etütlerini barındıran çalışma saatleri var. Üçüncü programda sahura kadar uyku var. Gayet sağlıklı uyku saatleri mevcut. Sabah 5'te ders çalışma başlıyor. Diğer uyku, mola ve etüt periyotları iki programla benzer. Ama unutmayalım, verimli olsun istiyorsak hangi programı seçersek seçelim, uymamız gereken kurallar var demektir. Birincisi, iftarda ağır yemek, çok aşırı yemek yok. İkincisi, gündüz uykularına kesin ve kati sana destek olacak birine uyandırma görevi vermelisin. Üçüncüsü, etütlerin 2 saat görünmesi gözünü korkutmamalı. 2 saat içinde 5'er dakikalık ayarlamaları, molaları kendin planlayabilirsin. Dördüncüsü, molaların birini kitap okuyarak değerlendirmelisin. Programlar bu şekilde. Detaylıca inceleme imkanın olacak. Lütfen inan ve başla. İnandıysan iste, istediysen odaklan. Odaklandıysan çalış, çalışıyorsan çok da yüklenip üzme kendini. Vicdanını rahat bırak. Görüşmek üzere. Harika bir Ramazan geçirmeni diliyorum.